Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biraz sesim kısık, okulda çok bağırdığımdan dolayı. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle e, hamburger partisi yapacağız. Öncelikle hamburgerimiz için gerekli olan malzemelerimiz şöyle yumuşak bir hamburger ekmeği, şu şekilde dilimlenmiş patates, hamburger köftesi, soğan, özel hamburger sosu, hardal, turşu, mayonez, marul ve domates. Evet arkadaşlar, şimdi hamburgerimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hafif olması için az yağladığımız patateslerimizi yüz seksen derecelik fırınımıza yolluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi karamelize soğan yapımımıza geldik. Şimdi arkadaşlar şöyle yarım ay şeklinde doğradığımız soğanlarımızı önceden ısıtmış olduğumuz yağımızın üstüne şöyle yıkıyoruz. Ve arkadaşlar bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızın üstüne daha iyi karamelize olması için bir yemek kaşığı şeker atıyoruz. Ve bunu iyice yaydırıyoruz. Ve arkadaşlar ara ara soğanlarımızın yanmaması için şöyle bir miktar su dökeceğiz. Evet arkadaşlar, karamelize soğanlarımız oldu. A, e, soğanlarımızın aynı böyle gözükmesi gerekiyor. Ve şimdi karamelize soğanlarımızı soğuması için bir tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hafif kızartmış, hafif kızartmış olduğumuz ekmeklerin üstüne soslarımızı süreceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle taban kısmını şu, şu şekilde sürüyoruz.
Evet arkadaşlar, şu şekilde tabanına sürüyoruz. Şimdi üst kısmına hardal sürüyoruz. Evet arkadaşlar, hardalımızı sürdük. Şimdi de mayonezimizi sürüyoruz. Şimdi de şöyle alt tabakamıza marulumuzu koyuyoruz. Ve arkadaşlar onun üstüne şu şekilde turşu ve domateslerimizi yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi soğumuş, soğumuş olan karamelize soğanlarımızı şöyle domates ve soğanlarımızın altına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir süre önce ısıtmış olduğumuz ve yağsız tavamıza köftelerimizi koyuyoruz. Şöyle ben çatal yardımıyla şu şekilde koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pişen köftelerimizin üstüne cheddar peynirimizi ekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle köftemizi alıyoruz. Ekmeğimizin üstüne koyuyoruz. Kapatıyoruz. Ve şimdi tadım zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi tadım zamanına geldik. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Hatta şöyle sosumuzdan da alalım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Arkadaşlar videomu siz de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve lütfen like atmayı unutmayınız.